Günaydın Radyo Toros takipçileri. Bugün günlerden pazartesi, saatlerimiz 10.00'ı gösteriyor. TOROS'UN Gündemi adlı programla sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bugün yayın hayatımızın, düzenli yayın hayatımızın ilk günü. Bu hafta konuğum olarak Hamza Güngör benimle birlikte. Hoş geldiniz Hamza Bey.
Evet İlkay Hanım, gerçekten büyük bir mücadelenin ardından Radyo Toros yayın hayatına tüm hızıyla devam ediyor. Bu hafta gerçekten siz birazdan okuyacaksınız. Yoğun bir trafik, yoğun bir hafta. Birbirinden değerli konukları bu stüdyoda ağırlayacağız. Radyo Toros tüm hızıyla devam ediyor. Bize YouTube kanalımızdan abone olmayı unutmayın. Hep birlikte her hafta güçlenerek yolumuza devam edeceğiz. Evet İlkay Hanım, bu haftaki programımızın başlıklarını size aktarın. Bu hafta neler olacak? Kimler hangi gün katılacak?
Evet Hamza Bey, aktaralım. Radyo Toros'ta kimler olacak? Radyo Toros'ta Erden Arat'la Bir Numara adlı program 10 güne bir sizlerle birlikte olacak. Ardından biz Hamza Bey ve ben İlkay Topatan olarak TOROS'UN Gündemi adlı program her gün sabah saat 10'da sizlerle birlikteyiz. Toros Gazetesi'nin gündemini sizlere aktarıyor olacağız. Ardından bugün bizden hemen sonra başlayacak olan Zeynep'le Sözün Başladığı Yer adlı program sizlerle birlikte. Bu haftaki konuğu ise Tüm Emekliler Derneği Çukurova Şube Başkanı olan Rafet Kaya sizlerle birlikte olacak. Ardından Salı günü ise Eda Arslan'la Yaşama Dair adlı program sizlerle birlikte. Ve bu haftaki konuğu Gülcük için Artı Bir Topluluğu yardımcısı Sevilay Kaplan bizlerle birlikte. Onun arkasından Yılmaz Türk'le Yerel Gündem, yani çarşamba günü saat 11'de adlı program sizlerle birlikte olacak. Bu haftaki konu ise Çukurova Belediye Başkanı Sayın Soner Çetin bizlerle birlikte. Hemen arkasından Perşembe günü yine saat 11'de Hamza Güngör'le Spor Sayfası adlı program sizlerle birlikte. ASKF Başkanı Ahmet Bozan konuğu olacak.
Cuma günü ise Özke ile Sanat Aklanı adlı program yayınımızda Mustafa Özke sunacak ve bu haftaki konuğu ise yönetmen Zafer Özgentürk olacak.
Gerçekten baktığımızda birbirinden değerli konuklar olacak.
Evet.
Bu hafta yoğun gün geçireceğiz. Öncelikle Radyo Toros'a www.radyotoros.com'a herkese YouTube'dan abone olmaya davet ediyoruz.
Evet. Sevgili dinleyenler, bizi YouTube kanalımızdan, Facebook sayfamızdan ve www.radyotoros.com adresinden dinleyebilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Bu haftaki Toros Gazetesi manşetlerinde ise şöyle devam ediyor. CHP'li başkanlardan gövde gösterisi olarak bahsedilmiş ilk manşetimizde. Aralarında Zeydan Karalar'ın da bulunduğu CHP'li 7 Büyükşehir Belediye Başkanı Hatay'da bir araya gelerek önemli kararlar almışlar. Onları haber yapmış sevgili Radyo Toros gazetecileri. Aralarında Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın da bulunduğu CHP'li 7 Büyükşehir Belediye Başkanı Hatay'da gövde gösterisi yaptı. CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanları Medeniyetler Bahçesi temasıyla 10 Aralık 2021 30 Mayıs 2022'de gerçekleştirilecek olan Expo 2021 alanında incelemelerde bulundu. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilen toplantıda CHP'li 7 Büyükşehir Belediye Başkanı Hatay'daki programa katıldılar.
Evet, İlkay Hanım, burada CHP'li belediyeler zaten ayın belirli bölüm, belirli trafiklerde bir araya gelerek birlik beraberliklerine vurgu yapıyorlar. Önceden de Antalya'da bir araya geldiler. Daha önce İstanbul İmamoğlu Belediye Başkanı, hani Sayın İmamoğlu'nun önderliğinde geldiler. Antalya Belediye Başkanı Muhittin Bey'in önderliğinde geldiler. Böyle toplantılara sık sık önem veriyorlar. Hedefleri bu birlikteliği 2023 seçimlerine de taşımak. Başarılar diliyoruz.
Başarılar herkese. Gazetemizin ilk sayfasının devamında çocuklardan Çetin'e büyük ilgi olarak gelen bir haber var. Sayın Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin'in haberi. Çukurova Belediyesi Sosyal İşler Müdürlüğü ile Doğa Koleji'nin birlikte gerçekleştirdiği Sizin Kullanmadıklarınız Bizim İçin Yeni Olabilir kampanyasına öğrenciler büyük ilgi gösterdi. Çocuklarla buluşan Başkan Soner Çetin, öğrencilerin duyarlı ve paylaşımcı davranışlarının alkışı hak ettiğini vurguladı.
Baktığımızda gerçekten Soner Başkan önemli projelere imza atıyor. Çocuklardan Çetin'e büyük ilgi. Zaten Çukurova'nın gülen yüzü her tarafta, her birlikteliği sağlıyor.
Evet.
Sosyal anlamda, spor anlamda Adana'nın Çukurova ilçesinde gerçekten güzel işler oluyor. Soner Başkan'la ekibini kutluyoruz buradan.
Evet. Haberimizin devamında Alper ipi göğüsleyeceğimize inanıyoruz dedi diyor başlık. İYİ Parti Yüreğir Belediye Başkanı adayı
Diş hekimi.
diş hekimi, evet, Bülent Alper, İYİ Parti'nin şu anki oyu %21. tabandan gelen bir ismim. Seçim çalışması yapıyorsanız mahallelere inmeniz lazım. Ekip olarak tek başına iktidar olacakmış gibi çalışıyoruz. İpi göğüsleyeceğimize de inanıyoruz demiş.
Adana'nın sevilen bir diş tabibi.
Hı.
Gerçekten son Çukurova seçiminde de Demokrat Parti'de ciddi bir %5'e %6'ya varan güzel bir oy patlaması yaptı. Çalmadı, kapı bırakmadı. Bu sefer hedefini Yüreğir olarak çizmiş. Diş tabibimiz değerli insan Bülent Alper'e çıktığı bu onurlu yolda başarılar diliyoruz. Hani böylesine etkin ve yetkin isimlerin, temiz insanların siyasetimizde olması Adana'nın her şeyine güzellik katacak diyor. Sayın Alper'e de çıktığı bu onurlu yolda başarılar diliyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz bu yorumun için Sayın Güngör. Gazetemizin devamında şöyle devam ediyor. Sümer, dolmuşçu %18 KDV ödüyor demiş. CHP Adana Milletvekili ve TBMM'nin KİT Komisyonu üyesi Orhan Sümer, dolmuşçu esnafının ödediği KDV'nin yüksek olması ve yaşadıkları zorlukları gündeme taşıdı. Sümer, dolmuşçu esnafı bu zor dönemde %18 KDV ödüyor dedi.
Gerçekten pandemi döneminde dolmuşçularımız büyük bir sıkıntı yaşadı.
Kesinlikle.
Çünkü yarı kapasiteyle çalıştılar. Çünkü taşıdıkları 20 kişi, 15-16 kişi, bunun yarısı kapasite olursa 8 olur. Sayın Sümer, CHP'nin atar damarı, başarılı milletvekilimiz Sümer önemli bir konuyu gündeme taşımış. Kendisini de tebrik ediyoruz. Dolmuşçulara gelince, dolmuşçular gerçekten pandemi dolayında çok sıkıntı çektiler. 20 kişilik kapasiteli arabanın yarı yarı, yani yarı yarı çalışması, insanların eve ekmek götürmesi zor olur.
Evet.
Sümer'i ve takdir ediyoruz çünkü hassas bir konuyu gündeme getirmiş.
Evet. Çok fazla konuşulmayan bir konu aslında.
Evet, ülkenin kanayan yarası, çünkü dolmuşçular çok çile çektiler bu pandemi döneminde.
Kesinlikle.
Gazetemizin devamında Şevkin milyonlarca sağlıkçı atama bekliyor dedi. CHP Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, 2021 yılının hükümet tarafından sağlık yılı ilan edilmesine rağmen sağlıkta 39 ayrı branştan mezun milyonlarca gencin atama beklediğini vurguladı.
Bu da önemli bir konu. Sağlıkçılar pandemi dolayında çok etkilendiler. Yani binlerce sağlıkçı yaşamını yitirdi. Onurlu bir mücadele verdiler.
Kesinlikle.
Sağlığımız için tüm gayretler, tüm çabaları sarf ettiler. Böyle bir dönemde atamaların tabii yapılması lazım. Bu insanlar okumuş, emek göstermiş, dirsek çürütmüş. Sağlıkta yani nereden baksanız hani ilkokul, ortaokul, lisenin dışında 6-7 yılda bunun okuması var, stajyeri var, stajyer doktorluk var, hemşireliği var.
Hı hı.
Hani bu atamalar yapılsın çünkü insanlar, mezun olan insanlar dört gözle bu atamaları bekliyor. Şevkini de kutluyoruz çünkü kanayan bir yaraya parmak basmış.
Kesinlikle milyonlarca genç atama bekliyor.
Evet, spor sayfamıza geçelim Sayın İlkay Hanım.
Geçelim Hamza Bey.
Öncelikle Adana Spor'dan başlayalım. Dün akşam saatlerinde önemli bir gelişme yaşandı.
Hı hı.
Orada ilk Fırat Gül'le yollar ayrıldı.
Evet.
Haberimiz var Toros sayfasında, onu okursanız.
Hı hı. Deplasmanda Büyükşehir Belediye Erzurumspor karşısında alınan yenilginin ardından Adanaspor'da teknik sorumlu Fırat Gül ile yollar ayrıldı. Fırat Gül yönetiminde Adanaspor 7 maçta 6 puan topladı. Adanaspor'dan konu ile ilgili olarak şu açıklama yapıldı. Adanaspor'umuzda teknik sorumlu olarak görev yapan Fırat Gül ile karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. Kendisine ve ekibine vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür eder. Bundan sonra yaşamlarında başarılar dileriz demişler.
Gerçekten Adana Spor'da bu olay üzücüydü. Antrenmana gittiğinizde başka bir teknik direktör, basın toplantısına gittiğinizde başka bir teknik direktör, maça çıktığınızda başka bir teknik direktör.
Hı hı. Evet.
Hani artık Adana Spor diplomalı bir antrenör bulsun. Çünkü Adana Spor kimsenin oyuncağı değil.
Hı hı.
Bu takım 1954 yılından beri dimdik ayakta.
Evet.
Adana Spor Başkanı Bayram Akgül'ü de göreve çağırıyoruz.
Hı hı.
Yani işin ehlili, diploması olan, bu işi bilen Adana Spor'u uçuracak.
Evet.
Çünkü turuncu beyazlı camia bunu hak etmiyor. Çünkü basın toplantısında başka biri konuşuyor. Antrenmana gittiğinde başka biri antrenman yapıyor.
Evet.
Hani musabaka başka, her şey çorba olmuş.
Evet.
Hani bunun Düzenli bir şekilde getirilmesi hepsini dileğim. Yani Coşkun Demirbakan olur. Bu ligi bilen başka bir teknik direktör olur.
Evet.
Hani tekrar Eyüp Arın'ı getirerek de hani yeter adam gel git antrenör oldu, nöbetçi antrenör oldu. Düzgün bu camiayı bilen, spor yani ligi de tanıyan bir teknik adam getirirlerse hepimiz mutlu oluruz.
Evet. Kesinlikle ve bu takım sahipsiz değil diyoruz.
Evet İlkay.
Ardından Şimşek coştu, coşturdu haberi var. Mavi lacivertli ekip evinde ağırladığı Gaziantepspor'u 4-0 yendi diyor başlığımızda. Süper Lig'deki temsilcimiz Adana Demirspor Yeni Adana Stadında konuk ettiği Gaziantep Gençlik Futbol Kulübü'nü Yunus Akgün kendi kalesine Balotelli ve Asam Bolenç
Hasan Balonga.
penaltıdan attığı goller ile 4-0 yendi. Son 3 maçını kaybetmeyen Mavi Lacivertliler bu sonuç ile puanını 9'a yükseltti diyor haberimizde.
Evet İlkay Hanım, Demirspor'da gerçekten büyük bir patlama var. Hafta içerisinde ligin şampiyonluğun güçlü adayı 3-0'dan muhteşem bir geri dönüş yaptı. Bu maçtan sonra gerçekten Beşiktaş'a yakışmayan davranışlar oldu. Bizim Balotelli'nin üstünden adamı idam sehpasına yatırdılar. Neyse ki Demirspor ciddi bir açıklama yaparak sporcusuna sahip çıktı. 2-3 gün sonra oynadığı Gaziantepspor'da ligin flaş takımı Gaziantepspor geçen yıl olduğu gibi bu yılda başarılı sonuçlara imza atıyor. 4-0 ciddi bir sonuç. Bu hafta Cuma günü saat 20'de de deplasmanda Antalyaspor'la Mavi Lacivert ekibinin ciddi bir maçı var. Bu maç Demirspor için çok önemli. Çünkü buradan alınacak bir netice Demirspor'u basamakları tırmandıracak. Bir de Montella'ya paragraf açalım. Adam gerçekten Karagümrük maçında bir yenilgi alınca çok eleştirildi. Sabretmek lazım. İtalyan futbolu olsun, Türk. Yani adam kariyerli, kendini ispatlamış. 1.5 ortalama puan toplamış İtalya'da, kendini ispat etmiş. Futbolculuğunda da başarılı bir isimdir. İlerleyen haftalarda daha da sistemine oturduğunda Adana Demirspor kendinin de açıklaması var. Geldiğim ve beni kamçılayan, beni mutlu eden bir ekip diyor. Demirspor'u iyi günler bekliyor diyor.
Evet, kesinlikle. Yolu açık olsun.
Gerçekten de bu hafta güzel olaylar yaşandı. Dostluk rüzgarları esti Sapanca'da. Siz haberi okuysanız biz de yorumlarımızla katkı vermeye çalışalım İlkay Hanım.
Tabii ki.
Haberin manşetinde dostluk rüzgarları yer alıyor. Adana 1954 Futbol Kulübü hazırlık maçında deplasmanda Sapanca'yı 3-1 yendi diye devam ediyor haberimiz. Bölgesel amatör lig ekiplerimizden Adana 1954 Futbol Kulübü hazırlık maçında deplasmanda Sapanca'yı 3-1 yendi. Turuncu beyazlı ekibin golleri Utku, Selim ve Tayfun'dan geldi. Karşılaşma öncesi ve sonrasında dostluk rüzgarları esti.
Evet, burada şu paragrafı açmak istiyorum.
Tabii.
Gerçekten Adana 1954 Futbol Kulübü Bal Ligi'ne renk katacak bölgesel amatör lige 30 Ekim'de başlıyor. Bu maç hani lig öncesi Adana 1954 Futbol Kulübü iyi bir hazırlık dönemi geçiriyor. Feke ilçemizde 10 gün kamp yaptı. Nevşehir'de 10 gün kamp yaptı. Adana'da kendi tesislerinde kamp yapıyor. Pozantı Belediyespor'la bir hazırlık maçı yaptı. 1-1 kaldı. Bu hafta da önceki gün oynanan musabakada da Sapanca'yı 3-1 yendi. Bu maç öncesi gerçekten dostluk rüzgarları esti. Sapanca Kulüp Başkanı Adil Köseoğlu ile Adana 1954 Futbol Kulübü Başkanı Menderes Kutlu birlikteliği eskiye dayanan bir dostluklar var. Bunu da bir dostluk maçı yaparak devam ettirdiler. Ben 1954 Futbol Kulübü'ne yeni sezonda başarılar diliyorum. Maçlarına da yaklaşık bir ay var. Bu arada da hani nokta transferler, güçlü bir ekip oluşturdular.
Evet.
Umarım Adana'nın merkezde zaten 3. takımımız bir Ceyhan Spor kaldı. Adana 1954 3. liğe çıkarsa Adana'nın gençlerinin önü açılır diyorum.
Hı hı.
Yolları açık olsun diyorum burada.
Evet. Yolu açık olsun. Kaleci Mehmet yuvada kaldı diyor haberin başlığında. Bölgesel amatör lig ekiplerimizden Sarıçam Kürkçüler Spor tecrübeli kalecisi Mehmet ile yeniden anlaştı. Yeşil Beyazlı ekibin kulüp başkanı Metin Eker, Mehmet'in takımlarına faydalı olacağına inandığını belirterek kalecimiz ile yeni sezonda başarılı sonuçlara imza atacağımıza inanıyoruz dedi.
Mehmet kendini Adana amatör kümesinde kanıtlamış bir oyuncu. Geçmiş yıllarda Akkap Spor oynadı, Kiremithane Spor oynadı. Buralarda iyi sonuçlar. Yani bir baktığınızda ortalamada bir sezonda amatör Süper Lig'de böyle en az gol yiyen kaleci unvanını defalarca aldı. Mehmet kardeşimiz bu futbolculukta belirli bir noktaya gelemeyen bir isim. Yani hakkını alamadı ama bu sene Sarıçam Kürkçüler Spor formasıyla umarız zirve yapar, tavan yapar ve Adana sporuna yüzünü güldürür. Yani profesyonel liglerde olacak bir isim.
Hı hı.
Kendisine tekrar anlaştığı için tebrik ediyor, başarılar diliyorum.
Tebrikler.
Tebrik ediyoruz tekrar, tekrar genç futbolcuyu. Şimdiki haberimiz ise Koştur Anadolu'da başlığıyla yer almış. Amatör Süper Lig ekiplerinden Anadolu 19 Mayıs Spor Hüseyin Koştur'un renklerine dahil etti. Kırmızı Beyazlı ekibin kulüp başkanı Senayi Yıldız, kulübümüz en son Nevşehir Derinkuyu Gücü Spor Kulübü'nde oynayan Hasan Hüseyin Kuştur'u transfer etmiştir. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun ifadelerini kullandı.
Gerçekten Koştur'u ben yaklaşık 7-8 yıldır takip ediyorum. Sarıçam ilçemizin Sarıçam Buruk Spor'unda başarılı bir sol bektir kendisi. Eğitimi için Nevşehir'e gitmiştir. Nevşehir'de 4 yıl başarılı bir eğitim tamamlayarak Adana'ya gelmiştir. Anadolu 19 Mayıs Spor müthiş bir sol beki transfer etmiştir. Buradan Sena Yıldız'ı kutluyorum. Böylesine yetenekli gençleri toplayıp, çünkü Adana amatör kümesinde etkili ve sol bek kolay yetişmiyor. Çünkü sol ayaklı isimler hani belli bir takımlarda yön verip ne zaman ne yapacağı belli olmayan sporculardır.
Hı hı.
Hüseyin kardeşime de yeni takımda başarılar diliyoruz. Anadolu Spor Kulüp Başkanı da nokta transfer yaptığı için kutluyoruz.
Evet, kendilerini tebrik ediyoruz tekrardan. Gazetemizin devamında ise şöyle, Baklalı Spor'dan zengine forma başlığıyla haberimiz yer almış. Amatör Süper Lig ekiplerinden Baklalı Spor'un kulüp başkanı Murat Mert, Genel Kaplan Gökmen Tekin ile antrenör Ümit Palas kulüplerine destek ve katkıları için zengin iletişim sahibi Rıdvan Zengin'e kulüplerinin ismi yazılı formasını takdim ettiler. Kulüp başkanı Mert, böylesine amatör spor sevdalısı isimlerin kentimizde çoğalmasını temenni etti.
Gerçekten Rıdvan Zengin başarılı ve çalışkan bir iş adamı. Bir iki yıl önce Kuzey Adana Spor'da güzel bir yöneticilik yaptı.
Hı hı.
Ardından şimdi zaten kendisi de Cihangir Spor'un yöneticisi, birinci amatör küme ekiplerinden. Murat Mert, hani Murat Mert'in destek çağrısına Rıdvan Zengin kayıtsız kalmamış.
Hı hı.
Biz de katılıyoruz böylesine amatör spor sevdalısı iş insanların çoğalması. Çünkü amatör demek hayat demek, amatör olmazsa profesyonel olmaz. Ben buradan şunu da vurgulamak istiyorum. Rıdvan Zengin gibi iş insanları çoğalsın.
Tabii ki.
Baktığınızda kentimizde gerçekten amatör spor çok yoksun. Belediye başkanları olmasa, misal araç sorunu oluyor, maç, yani bir musabaka olarak düşünmemek lazım yani amatör spor.
Evet. Hı hı.
Yani maç ama eskiden maçtan maça giden takımlar çoktu İlkay Hanım. O sayılar artık azaldı.
Hı hı.
İnsan hafta içerisinde antrenmana gidip gelirken sporcunun masrafı, bunun antrenman elbisesi ayrı, antrenman sporu ayakkabı ayrı, forma ayrı.
Evet, kesinlikle.
Yani bunlar birbirine bağdaşlı olunca sorunlar Büyüyor. Ya herkes kendi mahallesindeki amatör spor kulübüne sahiplenirse sorunu kökten çözmüş oluruz. Ben iş insanları kendi bölgesi, kendi yaşadığı mahalledeki gençlere sahip çıkarlarsa sorunu kökten çözmüş oluruz diyorum.
Evet. Kesinlikle haklısınız. Katılıyorum size. Amatörlere sahip çıkmalıyız.
Evet.
Çünkü her şey en baştan gelir.
Bir de son olarak şunu vurgulamak istiyorum. Adana Demirspor Cuma günü deplasmanda saat 20'de Antalyaspor'la karşılaşacak.
Tabii ki.
Başarılar diliyoruz. Adanaspor'da cumartesi günü evinde Bandırma Spor'u ağırlayacak.
Hı hı.
Umarım bu maç öncesi teknik direktör sorunu çözülür. Adanaspor'u tanıyan, Adanaspor camiasını bilen, Adanaspor'u daha iyi bulunduğu konumdan bir an önce kurtarıp başarılı bir teknik adam göreve gelir diyoruz.
Hı hı.
Biz nöbetçi antrenör de istemiyoruz.
Evet.
Sahada başka, basın toplantısında ayrı konuşan antrenör de istemiyoruz.
Hı hı.
Her işini kendi yapacak, kendi kadrosunu kendi kuracak, basın toplantısında kendi konuşacak teknik direktör istiyoruz diyor.
Hı hı. Ve takımına sahip çıkacak biri olmalı.
Herkes sahip çıksın. Biz çünkü başka Adanaspor, başka Demirspor, başka amatörler yok.
Evet.
Şimdi herkes sahip çıkma dönemi diyor.
Kesinlikle. Evet sevgili dinleyenler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Bizi YouTube kanalından takip edebilirsiniz. www.radyotoros.com adresinden takip edebilirsiniz ve Facebook adresimizden bizleri takip edebilirsiniz. Bizim programımızın ardından hemen sonra Sayın Zeynep Ordu ve konuğu Rafet Kaya sizlerle birlikte olacak. Takip